Merhabalar arkadaşlar. Yine e, bir video ile karşınızdayım. Ocak ayı, Ocak iki bin yirmi bir Koç burcu e, falı bakacağım bugün. Sizin için kapattım. Uğurlu bilekliğimi koydum. Nazar boncuklu. E, burada güzel objelerim de var. Ördekler bana daima parayı hatırlatır. Fil, güç. E, kuşlar ise güzel haberleri. E, onları koydum ki güzel enerjiler yaratayım e, sizin için. E, umarım hayırlı bir fal olur hepiniz için bugün. Öncelikle e, niyetlerinizi, dileklerinizi yapın. Ben de sizin için güzel enerjilerimi e, toparlıyorum, yoğunlaşıyorum falınıza ve gerçekten e, güzel bir fal olacağına inanıyorum. Çünkü bugün e, inanılmaz enerji yüklüyüm ve e, bugünü seçmemdeki nedenlerden biri de bu. Bu enerjiyi güzel bir şekilde size aktarmak istiyorum. Bakalım falımızda neler görüyoruz. Oo, gördüğüm kadarıyla e, haber bekleyen koçlar, e, haber bekleyen koç burçları. Ayrıca bu kolektif bir fal olacak. E, kendinize uyan kısımları alıp e, değerlendirirseniz e, çok sevinirim. Haber bekleyen koçlarımız her ne konuda olursa olsun, iş haberi bekleyen, e, miras haberi bekleyen, sağlık haberi bekleyen, e, yakınlarının sağlık e, haberleri geliyor. Onların e, güzel haberlerini alıyorsunuz. E, özellikle de uzakta yaşayan e, akrabalarınız, e, bir takım rahatsızlıkları olan e, kişiler, bunların gerçekten güzel haberlerini alıyorsunuz. İş bekleyen e, koç e, arkadaşlarım, sizler de e, bu dönemde biraz zor olduğunu, bazı engellerle karşılaştığınızı da söyleyebilirim. Bu engelleri aşmak üzeresiniz e, ve e, haberin gelmesi an meselesi. Umarım e, bu haber e, uzun sürmez. Burada e, uzun sürmeyeceğine dair e, şekiller görüyorum ve ayrıca e, üç rakamı var. E, bu üç rakamı da bir işin e, gerçekleşeceğini ve gerçekten e, hızlanacağını işaret ediyor bana. Ayrıca e, dört beş kişi bir masa etrafına toplanmış ve e, bu kişilerin e, kalacak bir miras e, ya da e, kalacak bir para konusunda konuştuklarını e, görüyorum. Onlar için hayırlı olacak. E, fakat e, öyle biri var ki burada e, bu insanla mutlaka ve mutlaka konuşulması lazım. E, çünkü e, o payında bazı anlaşmazlık çıkartmaya çalışıyor, bazı engeller yaratmaya çalışıyor. Bu engelleri e, aşmak sizin elinizde. E, bence onunla e, konuşmalarınız e, Güzel olsun. E, olumlu şeyler konuşun. Çünkü e, kesinlikle karşı taraf e, olumlu konuşma taraftarı. E, yanlış bir şey konuştuğunuzda ben e, şunu yaparım, ben de bunu yaparım der gibi böyle tavırlar sergileyebilir size. Ayrıca e, iş bekleyen e, arkadaşlarımdan da bahsetmek istiyorum. İş haberi bekleyen, onlar için de çok güzel bir kapı açılmış burada. Sanki bir sınav sonucu e, başarıyla sonuçlanmış ve e, bu beyaz kağıtlarla birlikte sizin e, yönelmeniz gereken çok güzel bir kapı var. Ve adım atacağınız bu kapıdan gerçekten e, güzel haberlerle geri döneceksiniz. Umarım ki e, bu kapı size ileride e, gelir kapısı olacak ve e, aydınlık e, işlerle meşgul olacaksınız. İstemediğiniz şeyler, gereksiz işlerle uğraşmak istemiyorsunuz. E, işte bu işi gerçekten potansiyelimi ortaya çıkarayım. E, bir şekilde e, içimdekini, e, yaratıcılığımı ortaya koyayım istediğiniz bir meslek ve siz de buna e, ilk adımı atıyorsunuz. E, gerçekten de ilerlemek istiyorsunuz, kariyer yapmak istiyorsunuz beyler, e, koç beyleri, koç bayanları. E, bu imkan size sunuluyor. E, çok para yönünden de e, bir ferahlık görünüyor. Bazı e, arkadaşlarımız e, ödemelerini e, gerçekten yapmak için e, işleriyle ilgili, kendi işleriyle ilgili, taksitleriyle ilgili durumlarını düzeltmeye başlıyorlar. Bununla ilgili bir ferahlık görünüyor. Bu toplu para gerçekten e, siz e, koçlara çok iyi gelecek. Elinize, avucunuza e, bolluk bereket geliyor. E, çok güzel bir E harfi var burada. E, isminin içinde ya da soy isminde E harfiyle başlayan e, bir beyden e, gerçi bir destek alabilirsiniz. E, bu konu e, önceden size bir engel yaratan, hani para konusunda yapamadığınız, e, bir şeyi elde edemediğiniz e, bir konuda artık bu engeliniz ortadan kalkıyor ve siz e, hem bu kişinin desteğiyle e, kendinizi toparlamaya başlıyorsunuz. Böyle güzel bir e, müjdeyi de vereyim size. E, gördüğüm kadarıyla yüzü gülen bir bayan, yüzü gülen bir erkek e, bu konuda ferahlık yaşadığı için hanesinde yarattığı mutluluğu size e, gerçekten tasvir edemem. Bir kutlama bile e, yapabilirsiniz e, bu durum düzeldi diye. Bazı zorluklar yaşanmış geçmişte, maddi yönden bazı zorluklar yaşanmış. Bir şekilde böyle her şey üst üste gelmiş, yıpranmışsınız, kendinizi bazen çok yorgun hissetmişsiniz. Ama bu hale geldim, şükür diyorsunuz, düşe kalka geldim ben diyorsunuz.
Önünüzde e, bir koltuk var. E, bu koltuğun e, işle ilgili e, görüşme olduğunu da söyleyebilirim. Belki de bu kişiyle e, bir ücret konuşulacak, maaş artışı konuşulabilir. E, umarım sizin istediğiniz gibi bir artış olur ve e, siz de maddi yönden ferahlığa kavuşursunuz. Bunun önünün açık olduğunu söyleyebilirim. E, size destek olan, arkanızda daima bir e, size kol kanat geren bir eş gördüm. Umarım desteklerini hiçbir zaman sizden esirgemez. Burada ayrıca evle ilgili bir işi olan Koç burcu arkadaşlarım, hani evle ilgili bir işiniz varsa bununla ilgili iki kişi ile bir görüşmeniz var. Bu görüşmenin sonucunda bu evle ilgili bir karara varılacak. Ama karşı taraftan e, yüklü bir meblağ isteniyor. Yani e, bu parayı toparlarsanız bu iki kişinin desteğiyle olacak bu parayı toparlamanız. Toparladığınızda zaten e, bu evle ilgili işiniz sonuçlanacak ve gerçekten de bir imzayı e, attığınızı söyleyebilirim. Adım adım ilerliyorsunuz. Zaten bir şeylerin e, hızlı ilerlemesi, ben kendimde de öyle düşünüyorum. Bir şeylerin hızlı ilerlemesini hiçbir zaman istemem. E, yavaş ilerlesin ve gerçekten sonu hayırlı olsun, temiz olsun isterim. Burada da böyle bir durum var. Bir yerin açılışı olabilir, e, yeni bir yer. E, bu açılışla ilgili e, güzel bir e, kutlama var burada. Yeni arkadaşlar, bu yeni, yeni yerin açılışı da e, size hayırlı olacak. Bu kapı size çok hayırlı görünüyor. Bu açılıştan sonraki e, talepler artacak, e, müşteriniz bol olacak diyeyim. E, hangi konuda e, eğer bu iş yerini hangi konuda açıyorsanız e, bu size gerçekten hayırlı olacak. E, iki kişinin e, bunun için ön ayak olduğunu görüyorum. E, sanki böyle e, bir yere imza attınız ve arkasından da bu iki kişinin desteğiyle e, yüzünüzü aydınlığa çevirdiniz. Burada gördüğümüz e, balık da zaten bunun kısmetli olduğunu gösteriyor. Yapacağınız bu, bu işin hayırlı olduğunu gösteriyor. Enerjiniz bol olsun inşallah. Bu konuda e, kuvvetiniz, gücünüz bol olsun. Bu iş size hayırlı olsun diyeyim şimdiden. Ayrıca e, burada Gördüğüm kadarıyla böyle bir e, tanışma, bir e, bir başlangıç var. Tanışmanın e, ardından da e, güzel bir kalabalık gördüm. Demek ki e, çabuk ilerleyecek bir konu bu. Bu tanışma e, iki kişi arasında e, gerçekten e, güzelliklere neden olacak. Aile içerisinde e, bir mutluluk yaratacak. E, arkasından gelecek tanışmalar zaten sizi çok mutlu edecek. E, böyle bir durum var. E, bu e, tanışmanın sonucunda e, bir söz ya da nişan gibi e, güzel bir adım e, gördüm sevgili koçlar. İnşallah sizin için hayırlı olur. Devamında güzel şeyler getirir size. Güzel adımlar atarsınız. Zaten biz güçlüyüz, biz kuvvetliyiz. Birlikte olduktan sonra her şeyi başarırız diyorsunuz. Bir şekilde e, yıldızınız, yıldızınız da parlıyor. E, bu yıldız e, sizin hanenize gerçekten aydınlık getirecek. Parlayan bu yıldız e, yuvanızın çok güzel olacağını, ileride e, birlikte böyle çok güzel şeyler başaracağınızı, e, bir mülkün sahibi olacağınızı da söyleyebilirim. Yol düşünen, seyahat düşünen sevgili koçlar, e, sizler için de e, bir engel teşkil ediyor. Bu yol belki yapılamayabilir. E, çünkü e, işinizle ilgili bir zorunluluk var. Özellikle de e, esnaf olan koç arkadaşlarım, bir de yeni iş kurmuş e, sevgili koçlar. E, bu Bu yolu yapamayacaksınız. Ee, üzgünüm ama e, belki ileride yapabilirsiniz. E, bu iş sizin için önünüze engel getiriyor. Bence hastalık olmasın da e, önemli olan bazı şeyleri e, erteleyebilirsiniz. Sağlıktan e, önemli şeyler olduğunu da pek fazla düşünmüyorum ben. Parayı daima ikinci planda e, düşünmüşümdür e, bu yaşıma kadar. Sizin de böyle düşündüğünüzü görüyorum. Sağlık olsun deyip e, biz bu yolu sonra da yaparız diyorsunuz. E, işinizi ön planda tuttunuz. Çok güzel e, bir masa var burada. Bu masada e, iki kişi e, güzel bir e, hazırlık yapıyor. Bu hazırlığın sonunda e, gerçekten e, ailenizi ya da sevdiklerinizi birlikte kendinizi mutlu hissettiğinizi söyleyebilirim.
Ne var ki sanki böyle bir insanla önünüze kale bir set çekmişsiniz. Yani bir e, onun size söyledikleri batıyor, sizin ona söyledikleriniz de ona batıyor. E, neden hep bir mücadele, neden böyle bir şey var aranızda, bir iletişimsizlik? Yani bu kıskançlıktan e, olduğunu söyleyebilirim size. Bu kesinlikle kıskançlıktan doğan bir şey. E, kendinizi e, aile içerisinde e, bu kişiden dolayı huzursuz hissediyorsunuz. E, bu huzur e, yakın zamanda ikinizin e, konuşmasıyla ortadan kalkabilir. Bence birbirinize e, neden rahatsız olduğunuzu söyleyebilirsiniz ve bunu da e, bir kişinin e, aracılığı. Yükselen bir insan var e, burada. E, yükselen insanın gerçekten bir engelini aştığını ve e, bu engelin artık e, ortadan kalkacağını da, hatta kalktığını söyleyebilirim. E, onun kafasında bir soru işareti varmış ve bu sorunun cevabını aldı. E, gerçekten de e, zirveye gidiyor. Artık e, bir feraha kavuşuyor. Kafanızda hangi e, soru işareti var ise gerçekten e, önümüzdeki günlerde çözümleneceğini ve bu konuda ferahlayacağınızı söyleyebilirim. Kavuşma anları, kavuşma var burada sevgili koçlar. Uzaktan beklediğiniz ve gerçekten çok özlediğiniz sevdikleriniz sizi ziyarete geliyor. Ne kadar da zor olsa gel- gelecekleri. Ee, ama burada ger- e, onlarla birlikte e, hasret gidereceğiniz güzel günler gördüm sevgili koçlar. E, ayrıca e, çok eskiden tanıdığınız ve uzun zamandan beri görüşmediğiniz e, bir arkadaşınız, bir dostunuz size güzel haberlerle e, geri dönüş yapıyor. E, onun e, güzel problemleri çözülüyor. E, belki de kendisinin uzun zamandan beri rahatsızlık duyduğu e, bir rahatsızlığı ortadan kalkıyor. Size anlattığı problemlerinin daha iyiye gittiğini, onunla ilgili güzel haberleri de veriyor size. Sizin de bir şekilde telefon görüşmeniz var. Bunu iki yerle yapacaksınız. Bir tanesi aileden birisiyle yapılacak bir görüşme, diğeri ise dışarıdan yapılacak bir görüşme. Bir işinizi halledeceksiniz. Bu görüşme sizin için çok önemli. Zaten sanki böyle bu telefon görüşmesine bağlı bir işiniz var sizin. Bu, bu gerçekleşirse, bu görüşme gerçekleşirse yapacağınız iş hayırlıya gidecek. Umarım da böyle olur. Sizin hayrınıza olur.
Bu aralar e, mahkeme işi olan, e, gerçekten de e, haksız e, şekilde haksızlığa maruz kalan e, koç arkadaşlarım, sizin için de güzel gelişmeler var. E, bir şekilde önünüzde yine bir e, görüşme, yine bir anlaşma sağlanabilir. Çünkü kılıç burada sizin haklılığınızı gösteriyor. E, bir engel var. E, bu engel aileden e, birisi gerçekten e, önüne geçecek ve e, bu işin tatlıya bağlanmasını, güzelliğe bağlanmasını sağlayacak. Ayrıca burada bir kılıç daha gördüm. E, bu kılıç da bu işin e, güzel sonuçlanacağını ve e, biteceğini söylüyor. Yani güzellik e, güzel bir karara bağlanacak. Belki de bu ayın sonunda olabilir. Bu karar e, tatlılığa bağlanır. Bir de e, üç tane e, göz aydınlığı var burada. Beklediğiniz e, güzel bir haber gerçekleşiyor. E, ayrıca e, dediğim gibi başta da söylemiştim. E, sağlık açısından e, tedavi yolları bulunuyor sizin için. İnanın büyük mücadeleler verdiğinizi görüyorum. Ailenizden biri olabilir, akrabanız olabilir. E, bu kişi sizleri bayağı bir üzmüş ama alacağınız e, hayırlı haberler var. Onunla ilgili güzel gelişmeler var. Tedavi e, kapıları açılmış. E, İnşallah hayırlısı olur. E, karşınızdaki sevdiğiniz akrabanız ya da tanıdığınız birisi bu. Güçleneceğiniz dönemler geliyor artık. Bazı sıkıntılarınızı geride bırakacaksınız. Ocak ayında tamamlanıp gerçekten de önümüzdeki ayda güzelliğe ve mutluluğa sizi getirecek gelişmeler yaşayacaksınız. Gördüğüm bir ev, bu evin içerisinde yapılacak bazı işler var. Bunun içinde bir miktar para harcayabilirsiniz. Bu evi çok istediniz, aldınız ve içi için uğraş, uğraş gerektiriyor. Elinizden bununla ilgili para çıkacak tabii ki. Ayrıca ta, tayin, tayin işi olan arkadaşlar tayininizi yapıp istediğiniz yere doğru adım atıyorsunuz. Burada bir kavuşma, bir buluşma var. Belki de eşinizden uzak bir yerdeydiniz ve artık bu ayrılık son buluyor. Bunun da müjdesini vereyim sevgili koç arkadaşlarım.
Sizler için e, kapattığım falım bu kadar. E, umarım e, beğenirsiniz ve size uyan kısımları alıp değerlendirirsiniz. E, Instagram adresim e, falsız kalmayın YouTube. E, ayrıca e, WhatsApp'tan e, bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp numaram e, sayfamda mevcut. Ee, İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, e, mutlulukla kalın. E, Hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.